Herkese iyi günler arkadaşlar. Uzun zamandan beri kaçak videosu gelmiyordu. Şu an iki tane kaçak kuşumuz var. Ha geldi. O da gitti oraya kondu. İkisi de uçmayı bilmiyor sanki ha.
O da oraya.
Arkadaşlar iki tane kaçak güvercin var. Bir tanesi karşıda. İkisi de karşıda. Şu an ikisi yan yana. Uzun zamandır gelmiyor ama uzun zamandır kaçak videosu gelmiyordu. Daha yeni bunları videoya çektim. Kuşları yakalamadı. Yanlışlıkla kapattım kamerayı.
Gel. Geç.
Tekrar videoyu başlattım mecburen.
Gel. Hadi gel buraya. Gel.
Uzun zamandan sonra kaçak gelmiş. Onları yakalamasam var ya. Daha yeni serpmeyin içinden kaçtı arkadaşlar. Bu serpmeyin içinden kaçtı o Şami olanı. Ben dedim serpmeyi bırak kardeş ya. Kuş fazla uçamıyor zaten.
Gel. Gelecek gel.
Serpmeyi bırak dedim, elinle yakala.
Şami olanı gelmez de zıklı olan herhalde gelmeye çalışacak.
Şami'yi korkuttun. Ne güzel yakalıyordu. Serpme içinden kaçtı ya. Videoyu kapattım ben de.
İçine girmiş ama ha.
He.
<laughs> İçinde takılmış Mahmut da derya.
Ya.
Hafiften böyle daha hepsini böyle daha hepsini girerdi içine.
Senin suçun. Turşu. Önemsiz bir şey ama arkadaşlar videoyu böyle yaralamıştık yani. Tam yakalama kısmı da gelmişti güzel. Tam yakalarken içinden kaçtı kuşu.
Gel. Bak gel.
Ben de videoyu kapattım.
Kaldırayım mı? Ya.
Kaldırma. Kalsın. Arkadaşlar bu arada o kuşlar burada su içiyorlar bak hele. Sanki şey gibi.
Hafiften bir şey atsam ikisi kalkar ha.
Yo yo elleme kardeş, elleme kardeş, bırak. Korkuttun zaten. Bu bizim de mi bu? Bu niye böyle sevgi duruyor lan? Ha bizim. Arkadaşlar uzun zamandır kuşları görmüyorsunuz. Adana kuşlarını. Bu şekilde. Bizim damızlıklar kuyruklarını çekilmiş. Kuşlar yemlemiş gene yemiyorlar. Demek ki tam doymamış kuşlar. Bak şunlar da birbirlerini öldürdüler. Herhalde bunlar tahrik. Bak dişiden yumurta istiyor. Oğlum diyor bana yumurta vermesen sana sakat ederim diyor. Bak anasını ağlattı kuşun. Kaldırdın değil mi?
He, ama onlar kalmadı bak hele şahsen.
İşte bak söylüyorum sana, söylediğim şeyi gene yapıyorsun. Yapma diyorum kardeşim, kuşu korkutma. Bize kaçak videosu çıksın kardeşim ya. Yoksa kuşlar değiliz hani, kuşlar giderse gitsin, ikisi de gitsin umurumda değil. Anladın mı? Buraya bir kaçak videosunu çekik hani şu olsun. Bak aynı kamerayı kapattım abi.
Yok abi bizimkiler orada ya. Bizimkiye gelmez. Ondan dedim.
Arkadaşlar bilerek ha videoyu kapatmam için öyle yapıyor ha. Ama kapatmayacağım.
Daha gelecek gelecek. Şami oğlum bir kez. Bir gelse daha gitti.
Şami'yi zaten sen korkuttun. O zıklı ikisi de basit kuşlara bak. Ürkek de değiller. Şami damın içinde ya arkadaşlar şuradaydı. Şeyi serpme vurdu döndürdü içindeydi. İçinden kaçtı. Olmazsa videonun arasına sıkıştırabilirsem onları sıkıştıracağım yani. Baksanıza kafaya. <laughs>
<laughs> Allah verdi.
Acelesi var sanki, savaşa gidecek ya. Sırf videoyu kapatmak için kuşları korkutuyor.
Gel.
Bunun yüzünden video çekemiyor bu arada arkadaşlar. Doğru mu Mahmut?
Evet.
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 Niye böyle bir şey yapıyorsun abi? Sonuçta hani misal o kadar insan bizden video bekliyor. Kaç kişi Instagram'dan, TikTok'tan mesaj atmış diyor abi video çek, sen bayağı da video paylaşmıyorsun.
TikTok'ta da mı atıyor sana?
Tabii ki de yayınıma gelip yazıyorlar. Bir tane kardeşimiz de vardı, bize yayında hediye atıp ismini söyle demişti ama unuttum gene.
Aha geldi geldi. Şey mi?
Mirza mıydı? Değişik bir isim vardı. Buradan da o kardeşime çok çok selam olsun. İsmini aklıma gelmedi ama diğer videoda inşallah aklıma gelirse dile getirmeye çalışacağım.
Diyar mı?
Diyar değil. Herhalde Diyarbakır'da oturuyordu. Ya da Van'da mı oturuyordu hatırlamıyorum. Israrla söyledi. Hatta mesaj bile atmıştı yani.
Gel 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 gel. Bak şu an zıgıyı şarkı video şu an.
Hadi gelin kuşlar gelin. Arkadaşlar iki tanesi bak şuradadır. Videoyu yaklaştırıyorum ama. Bu şekilde. İkisi de burada.
Gel.
Şami güzel bir şeye benziyor da zıklı yaşlı herhalde ya. Şami genç kuş.
Hafiften bir şey atsam ikisi var ya.
At hele bir şey. 4 dakika çekmişiz. Kuşlar giderse boşu boşuna videoyu kapatacağım. Paylaşamayacağım da ama yapacak bir şey yok. Kuşların üstüne atıyor Mahmut, öyle atılmaz. Bak şu taraftan atsa bir tanesi. Kardeşim şuradan ufaktan aşağı in, aşağıdan kovalarsana böyle ufaktan bir taş atar gibi bir şey yap. Maksat kuşlar korkarsa bu tarafa gelsin. Güneş de çıktı vallahi. Ben Mahmut çocuğu yolladım aşağı.
Hadi tamam yolladım mı? Gel.
Serpmeyle yakalamaya çalışma kardeşim. Buranın üstünde olursa serpmeyle yakalarsın da buranın damın içinde serpmeyle olmaz arkadaşlar. Güneş enerjimiz var zaten. Sıkıntı yani her türlü. Vallahi onlar kalkacak gibi gözükmüyor Mahmut. Mahallenin kuşu değil mi bunlar?
Yok abi. Biz daha açtım zaten şu kaçtılar da yükselmişlerdi bayağı. Çektim düştü zaten. Sami inmiyor görmedim mi nasıl uçuyordu. Bayağı.
Olsa ki uçmayı bilmiyor ama bilmiyorum, bana gelmedi. Yani bunlar, ha bir tanesi kalktı. Kalktı arkadaşlar, bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti. Ha bir tanesi Şami indi. Şami indi, zıkla da gel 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 bekle devam. Bak bu zıklı uçamıyor. Zıklı uçamıyor. Şami yakalasan Şami'yi, boş ver zıklı.
Aha şanslı gitti.
Gitti mi zıklı? Arkadaşlar zıklı olan gitti.
Bakın.
Mahmut sen Şami'yi yakala ha. Geldi vallahi zıklı. Gel gel gel. Oo. Allah'ını severim sana. İçeri at, içeri at, içeri at. Vah.
Üf, Allah'ını severim Mahmut senin ya. Adamın dibisinden kardeşim. İkisini de yakaladı arkadaşlar. Bu şekilde biri Şami, biri zıklı. Helal olsun dayı oğlu.
Ya hadi kuş peşine gidiyoruz abi.
Lan daha kuş inmeden havada yakalamaya çalışıyorsun lan. <laughs> Vallahi kaçıyor az kalmış. Araya gidiyordu kuş. Üf. Allah'ını severim. Kat kümese baba. Kümese kat baba.
Aynen hemen bakalım bana.
Kümese kat. Allah'ını severim Mahmut ya. Arkadaşlar iki tane kaçak. Bir videoda iki tane kaçak yakaladık. Bu serinin devamı gelsin diyorsanız yoruma bol bol yorum atın.
Şu da evet arkadaşlar. Boşuna yapmadık ha.
Üf. Bak havalara bak, havalara bak. Hareketlere bak. Nasıl da gülüyor.
Valla geri zaman.
Şimdi sahibi gelir. <laughs>
Vallahi vermedi. O görmedim ben şu nasıl koşuyorum.
Tamam da yani sahibi gelse vereceğiz tabii. Kesin mahallenin kuşu. Çünkü bunlar fazla uçamıyor bu kuşlar. Yani yüksekten gelmiş olsa diyeceğim Allah bilir neden gelmiş. Burada çünkü Şakir Paşa var, Kiremitane, Denizli, Barbaros, Yenibey, Hürriyet. Her taraf burada yani bu çevremizde olduğu için.
Böyle kuşlar var abi, dışarıda kalıyor, hastalanıyor, ölmüş.
He. Belki dünden de kalmış olabilir.
Sonra bir uçuruyorsun, bir iki gün.
Çünkü dün yağmurluydu.
Bir hafta dinleniyor ama bir hafta dinleniyor, bir kaldırıyorsun kuş. Böyle yedim, parlağa kaldırıyorsun, batıyor. Nasıl bir şey anlayamadım ben ha. Ben öyle çok kuş.
Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı sakın unutmayın. Burada bir çift kuşumuz da yumurtada bu arada, bunları da gösterelim. Böyle yumurtada arkadaşlar. Burada da sahte yumurta altına katmışlar, oturmuşlar diye. Benim Reyhan'ıma bak ya, baba ya. Pazardan almıştık bunu. Maşallah büyümüş, gelişmiş. Bir şey de video kapatayım Mahmut.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun. Böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız yoruma yazın.
Ok.
Detaylı yorum oraya yaslanma.
Yaslar mı oraya güneş enerji patlattı yani şişko.
<laughs> Öyle ektiriyorsan.
<laughs> Vallahi benim üstüme bir patlamıştı.